Arkadaşlar, bugün sizlerle Doors 2 Story oynuyoruz. Biri çekmedim. Direkt ikiye girelim dedim ben de. Olsun dedim. Şu an Doors 2 Story oynuyoruz. Ya bitiremeyeceğiz ya da bitireceğiz. Elimden geleni yapacağım ben. Doors bir aralar çekeceğim demiştim bir videoda. Onda sesim gelmemişti. Ben bunu biraz oynadım, öldüm. Ama şimdi alışmaya çalışacağım. Başlayacağım. Evet, bakalım. Yükleniyor. Ben mahalleyi gezmek istiyorum. Ah, duvar. Görünmez. Yükleniyor. David. Hey, nihayet geldiniz. Ben okurum. Hey David. Evet, geç kaldığımız için üzgünüm. Trafiğe sıkıştık. Araba yok ki. Aa, sorun değil. En sevdiğiniz cookie'leri yapıyoruz. Kurabiye mi? Duydum. Kurabiye duymuş. Kurabiye seviyor. Ya ben gezmek istiyorum. Neymiş ya? Değil mi? Evet, şimdi bunu evimde ilk kez olduğuna göre okuyayım. Çünkü ilkten içerideki David'i takip et. Tamam. David'in evini keşfet.
Şey yok mu?
Ben keşfetmiştim. Şurada oda var. Şurada tuvalet var. Tuvalet. Tuvaletimi yapacağım.
Bunlar niye oluyor acaba? Eski oyunda değil mi?
Hiç kimse gelmedi.
Bazen şey olmuyor serverlarda.
Ne oluyor be?
Serverlarda.
Elimdekini çıkalım. Abi niye video çekiyorsun sen? <gasps> Sik bu. Arkadaşlar kaçın. Sik geldi. Orada tam da. Televizyon. Televizyon. Keşfet. Televizyon falan var. Arkadaşlar şimdi biliyorum. Bir şey olacak. Arabalar falan geçiyor. Ne izleyecek bizi illa. Kanepeye oturacağız. Otur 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 otur. He, oturdum. Ya korkular tadını çıkar. Arkadaşlar ben ilk bunu yemeyeceğim. Çünkü bu can arttırıyor. Bunu bilirsiniz. Herkes biliyor.
Hem gerçekten kirli çöpü toplamaya yardım eder misiniz? Etmem. Etmem. Niye evet tabii diyor. Ha, bize iş yok. Ne oldu? Karakter yürümüyor. Heh. Karakter yürümüyor. Ne oldu? Şöyle yapınca düzeliyor. Heh. Çık çık çık. Ya ben de temizleyeceğim. Bu nedir? Çöp. Temizlen. Temizlenmeni istiyorum. Ben temizledim. Ben temizledim. Tuvaletin içi temiz. Ah. Ya niye bakıyorsunuz ya? Bir de bakıyorlar. Yok yok. De. Topladık David. Bu yüzden Phoenix en az çöpü temizledi ve bu en fazla. Sonra değil, gidip yapmadan önce biraz TV izleyelim. Evet ya. Çok iyi be. Coş be, bak televizyonda bir şey oluyor. Ne oluyor? Nereye oturdum ben? Roblox atakta. Yani Roblox saldırı altında. Tamam, ne olacak? Ya, ah ah diyor. Ben nasıl buraya oturdum şimdi? Çocuk da buraya nasıl oturdu? Arkadaşlar biz böyle duracağız ve Seek bizi yakalamayacak. Pencereler. Aç mı kapatacağız abi. Açmak değil kapatmak. Türkçem yok. Bu ne? Bas bas. Abi bassana. Abi bassana. Arkadaşlar olmuyor. Hadi. Kapatamıyorum. He değeceğiz mi? Kapatamıyorum çocuk. Yani tam. Güvende değiliz çocuk. Dans eden maymun seni. <gasps> Dans eden maymun demeseydim. Işıklar ne oldu? Aa, dışarıda neler oluyor? Bakalım kim geliyor? Acaba kim geliyor?
Hava teslimatı yapıyoruz yani.
Kim geliyormuş? Seek.
Poşetle atacak karakterler.
Türkçesi de saklanmak, yani saklanmak geliyor. Arkadaşlar saklanmak geliyor. Onu doğumuna götürmemiz. Onu doğumuna götürmemiz gerekmiyor demek abi. Abi nerede? Abi burada.
İnemiyorum.
Dal abi.
Yardım Engebeli ya.
Bitti çoktan bu kadar.
Hatta 100 numaraya adamları havadan atacaklar.
Bu da neydi?
Sipariş uçakla.
Sikti. Yazayım chat'e.
Yo, ne
Sikti beyler.
Bunlar sipariş vermiş.
Hey çocuklar, hepiniz iyi misiniz?
Şimdi geçerken oradan atıyorum.
İyiyiz. Evet iyiyiz polis amca.
Bakalım nasıl olacak. Evet abi.
Bir daha mı sik geldi?
Hadi.
Bu çizgi filmler daha fazla var güvenliğe götürmeye gerekiyor. Bizi güvenliğe götürecekler arkadaşlar.
Camı açtım.
Benimle gel, orada güvende olacaksın. Tamam polis amca.
Sipariş geliyor.
Şuradan döneceğiz.
Hı.
Sonra şuradan döneceğiz. Şıkı şıkı buradan.
Ay açılmadı mı?
Önden, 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 ön.
Paraşüt açılmadı.
Beyler nereye?
Almıştır.
Ben gelemedim. Ben arkada kaldım. Işınlandım. Polis David. Sığınağımıza hoş geldin çocuklar. Hoş geldiniz çocuklar abla. Canavar konusunda bize yardımcı ettiğin için ve burada kalmamıza izin verdiğin için tekrar teşekkürler. Sorun değil. Burada çok fazla kişi var. Git ve buraları keşfet falan yap. Seçtiğinden emin oluyor arkadaşlar. Keşfedelim. David, David, David. Ben en uzağa gitmek istiyorum. Çocuk da yetmiyor. Kalk. Ben testi keşfetmiştim arkadaşlar. Siz bakmadan biraz oynadım. Şu ventten kaçıyor sonra. Öyle devamını bilmiyorum. Ventten kaçtıktan sonra ne oluyor bilmiyorum. Şurada boş bir alan var. Şuradan geliyor mu diye bakmadım. Tabii ki de gelmiyor. Her story'inde bunu yapılıyor. Şu an Milano maçı. Açılmış şu an. Geç oldu uyumadım. Ne haber? Koş koş koş. Tam da burada. Benimkisi burada mı? Burada mı? Bu 4. Bu değil. Hadi 1 mi? 1. Çocuk gel. Korkuyorum. Çocuk gel. Gelmedi. Çok uykum geldi. Ne oluyor? Beyler ne oluyor? Beyler. Beyler atak halindeyiz.
Evet,
Beyler siren çalıyor beyler.
Ne oluyor? Ne oluyor? David. David. David seni. Sopa alacağım ben. Buradan çıkıyor, aldım. Yarasa. Yarasa.
Bilemedim bilemedim.
Bu yarasa değil abim. Bu sopa. David'i dövmek istiyorum ben. Arkadaşım Baller mı acaba? Benim bayağı bir arkadaşım var. Şuradan David'e vuralım. Canı acısın da ölsün. Ölecek zaten biliyor. David. Beyler. Abi saklanmak mı konuşuyor? Seek mi konuşuyor? Buradan çıkabiliriz beyler. Sopayla döveceğim şu lazerleri. Seek arkamızdan gelecek arkadaşlar. Hızlı olmamız gerekiyor. Nokta nokta nokta. İlk olarak kaçmalıyız. Hızlı çizgi film bizi... Neyse git. Parkur prosedürü demeyeyim. Allah'ın rahmetine kavuştu. Koş koş koş. Ölmeyin çocuklar. Çocuk. Allah'ım. Ölme. Arkadaşlar kaçtık. Kurtulduk. David. David. Arkadaşlar David yok. Bak burada bir asansör var. Hadi. Burada zaten içindeyiz. Ne oluyor? Sen kimsin? Villain. Bekle, evet sen kimsin? Seni döverim sopayla. Sonunda nereye saklandığını anladım. Bekle, tüm buranın arkasında sen örnek. Gençler herkes tarafından zorbalığa uğradım ve motivasyon azaldı. Beyler tanklara girin. Onu ezeceğiz. Tanklar, Türk tankları. En sağlamı Türk tankları.
Beyler Türk tankları ile dalacağız onlara. Bu Japon dal. Allah abi. Really? Gel buraya. Ne yaptığını düşünüyorsun? Oo, kafanın üstüne taş attı. Abi ne? Sen nesin ha? Sen nesin? Dans etme sakın. Abi bunun canı azalmıyor arkadaşlar. Vurun siz. Öldüler. Aa arkadaşlar. Çok zor resmen. Hop, sen istemiyorum. İstemiyorum. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Bir bakalım. Bakalım. Canı azaldı. Böyle. Arkadaşlar bunun devamını çekerim. Bir dahakine. Videoyu bitireceğiz. Bir dahakine bu videoyu çekip bitireceğiz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Burada seek olmak falan var. Mücevher de demek abi figüre. 199 seek. Her şey de çok pahalı. Arkadaşlar görüşürüz. Oo. Güzel olmuş kanka. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.